Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Bir Zamanlar Çukurova ilk bölümü on üç Eylül iki bin on sekiz tarihinde yayınlanan, yönetmenliğini Murat Saraçoğlu'nun yaptığı Türk yapımı aşk, dram ve aksiyon türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizinin başrollerinde Hilal Altınbilek, Furkan Palalı, İbrahim Çelikkol, Hülya Darcan yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların eski hallerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Hülya Darcan yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz elli bir yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Türk oyuncudur. Kendisi lise mezunudur. on altı yaşındayken dönemin ünlü dergilerinden Ses Mecmuası Kapak Yıldızı yarışmasında üçüncü olmuştur. Bunun sonucunda sinemadan teklifler almıştır. İlk filmi olan Silahları Ellerinde Öldüler'de Fikret Hakan, Ekrem Bora ve Tugay Toksöz'le başrolü paylaşmıştır. Bunun dışında Şeref Sözü, Diriliş Ertuğrul, Dila Hanım, Leyla'nın Evi, Kalbim Seni Seçti, Samanyolu, Binbir Gece, Büyük Yalan, Hırçın Menekşe, Zeybek Ateşi, Zeytin Dalı, Bizim Ev gibi yapımlarda da oynamıştır. İlayda Çevik, yirmi iki Aralık bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Balıkesir'de doğmuştur. Oyunculuğa tiyatro ile başlamıştır. Yeditepe Üniversitesi tiyatro bölümünü bitirmiştir. Karagül dizisindeki Maya Şanverdi rolüyle tanınmıştır. Daha sonraları İsimsizler ve Savaşçı dizilerinde oynamıştır. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında Sen Anlat Karadeniz dizisinde Berrak Yılmaz karakterini canlandırmıştır. iki bin yirmi yılında ise Gel Dese Aşk dizisinde Bahar Çetin rolüyle ilk başrol deneyimini yaşamıştır. Ardından Fox T V'de yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinde konuk oyuncu olarak yer almış, bu dizide Balca Koçak'ı hayat vermiştir. Şu anda ise Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Betül Arcan karakterini oynamaktadır. Bülent Polat, Zaza asıllı Türk tiyatro, dizi ve sinema oyuncusudur. sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Tunceli'de dünyaya gelmiştir. İlk kez Yılan Hikayesi'nde Orhan Oğuz'un yönettiği Son Oyun adlı televizyon filminde oynamıştır. Ardından Gece Kahvesi adlı programda sıra dışı karakterler çizdiği skeçlerle rol almıştır. iki bin dörtte Okan Bayülgen'in sunduğu Zaga programında Engin Günaydın'la beraber her hafta yayınlanan bölümlerde Damatlar adında kısa skeçler çıkmıştır. Asıl ününü ise Avrupa Yakası dizisinde üç buçuk sene canlandırdığı Şesu karakteriyle kazanmıştır. iki bin on üç yılında Kanal D'de yayınlanan İnadına Yaşamak adlı dizide Sansar rolünü canlandırmıştır. Bunun dışında Dadı, Canım Kocacığım, Beşik Kertmesi, Avrupa Yakası, Oğlum İçin, Rüyalarda Buluşuruz, Acayip Hikayeler, İşler Güçler, Kertenkele, Çukur gibi yapımlarda da oynamıştır.
Furkan Palalı, Türk oyuncu ve mankendir. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz seksen altı yılında Konya'da dünyaya gelmiştir. iki bin on bir yılında Türkiye Modellik Yarışması'nda birinci olmuştur. Ardından Best Model of the World seçilmesiyle adını duyurmuştur. İlk kez Küçük Sırlar'da Aras karakterini oynamıştır. Ardından Adını Feriha Koydum dizisinde konuk oyuncu olarak oynamıştır. iki bin on altı yılında vizyona girmiş olan Somuncu Baba Aşkın Sırrı isimli sinema filminde başrol oynamıştır. iki bin on altıda Fox T V'de başlayan No üç yüz dokuz dizisinde yine başrol oynamıştır. Dizide Onur Sarıhan karakterini canlandırmıştır. iki bin on dokuz yılında ise Star T V'de ilk bölümü yayınlanan Benim Tatlı Yılanım dizisinde yine başrol oynamıştır. Bu dizide Necat karakterini canlandırmıştır. Bunların dışında Hayat Devam Ediyor, Son Yaz, Aşk Emek İster, Kızıl Elma, Son Çıkış, Benim Tatlı Yılanım gibi yapımlarda da oynamıştır. Yeliz Doğramacılar, Türk oyuncu ve sunucudur. on dört Mayıs bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. İlk kez bin dokuz yüz doksan altı yılında Gurbetçiler dizisinde Eda karakterini canlandırmıştır. Asıl başarısını iki bin üç yılında yayınlanan Hayat Bilgisi dizisinde Didem Sağlam karakteri olmuştur. Bu dizi dışında Koçum Benim, En Son Babalar Duyar, Kale İçi, Alanya Almanya, Ertelenmiş Hayatlar, Muhteşem Yüzyıl, Görüş Günü Kadınları gibi yapımlarda da oynamıştır. Show T V'de bir aralar sunuculuk yapan Doğramacılar birçok dizide rol üstlenmiştir. Nevzat Arman'la evli ve iki tane çocuğu bulunmaktadır. Şu anda ise Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Füsun karakterine hayat vermektedir. Hilal Altınbilek, Türk sinema ve dizi oyuncusudur. on bir Şubat bin dokuz yüz doksan bir yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi otuz yaşındadır. Ege Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde okurken oyunculuğa başlamıştır. Bir güzellik yarışmasında ilk beşe girmiştir, fotomodel olmuştur. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on bir yılında yayınlanan Derin Sular adlı dizide yaşamıştır. iki bin on üç yılında yayınlanmaya başlayan Karagül dizisinde Özlem karakterini canlandırmıştır. iki bin on altı yılında ise Hayatımın Aşkı dizisinde Nil adlı karakteri oynamıştır. İlk ve tek sinema filmi ise iki bin on sekiz yılında yayınlanan Çocuklar Sana Emanet filmi olmuştur. Bu dizide Yeşim karakterini canlandırmıştır. Çağan Irmak'ın yönettiği bu filmde Engin Akyürek'le başrolü paylaşmıştır. Film dram ve gerilim türündedir. iki bin on sekiz yılından itibaren A T V ekranlarında yayınlanan Bir Zamanlar Çukurova adlı dizide Züleyha Yaman karakterini oynamaktadır. İbrahim Çelikkol, Türk dizi ve sinema oyuncusudur. Aynı zamanda eski modeldir. on dört Şubat bin dokuz yüz seksen iki yılında İzmit'te dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi otuz dokuz yaşındadır. Basketbolla ilgilenen Çelikkol, ligde oynamış, genç milli olmuştur. Basketi bıraktıktan sonra oyunculuk konusunda eğitim almıştır. iki bin on bir yılında başlayan ve yirmi dört Eylül iki bin on iki tarihinde final yapan İffet adlı dizide başrolde Cemil karakterini oynamıştır. on altı Şubat iki bin on ikide gösterime giren büyük bütçeli sinema filmi olan Fetih bin dört yüz elli üçte Ulubatlı Hasan karakterini canlandırmıştır.
iki bin on üç iki bin on dört yılları arasında Kanal D'de yayınlanan Merhamet adlı dizide Fırat Kazan'ı oynamıştır. iki bin on dörtte televizyonda yayınlanan Reaksiyon dizisinde Bordo Bereli Yüzbaşı Oğuz Ayaz karakterini, iki bin on altıda başlayan Kör Düğüm dizisinde Ali Nejat karakterini canlandırmıştır. Bunların dışında Keskin Bıçak, Karadağlar, Merhamet, Sadece Sen, Zebdülhabir, Siyah Beyaz Aşk, Muhteşem İkili, Mesti Aşk gibi yapımlarda da oynamıştır. Son olarak T V sekiz ekranlarında yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Mehdi Karaca'ya hayat vermiştir. Şu anda ise Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Hakan Gümüşoğlu'na hayat vermektedir. Erkan Bektaş. Erkan Bektaş tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. on bir Mart bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Dizi filmlerde oynamış, seslendirme yönetmenliği ve sanatçılığı yapmıştır. Muhteşem Yüzyıl dizisinin otuzuncu bölümünde Kalender Çelebi'yi oynamış, kendi sesinden Pirlere Niyaz Ederiz deyişini seslendirmiştir. Bunların dışında Akıncı, Gülperi, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Serçe Sarayı, Sağ Salim, Benim İçin Üzülme, Umutsuz Ev Kadınları, Yırtık Uçurtma, Leyla ile Mecnun, Geriye Kalan, Aşk ve Ceza, Bahar Dalları, Kül ve Ateş gibi yapımlarda da oynamıştır. iki bin dokuz yılında Kül ve Ateş dizisinde başrolü oynamış, bu dizide Cemal karakterine hayat vermiştir. Şu anda ise Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Abdülkadir Keskin'i canlandırmaktadır. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.